Bakayım burada kimler varmış? Eğer Yakup için geldiysen yukarıda askerler kendisiyle yakından ilgileniyor. Görebileceğini zannetmiyorum.
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın, sen tuzağa düşürdün Yakup'u. Hepsi senin başının altından çıktı.
Ahmak ahmak konuşma.
Yalan mı ha? Taktın Yakup'a kafayı.
Aa, ben kafayı sana taktım Yıldız. Evet yani o Yakup denen akılsıza türlü türlü tuzaklar düşündüm. Doğru, yalan değil. Ama o ne yaptı? Beni hiç zahmete sokmadan kendi elleriyle düştü avucuma. Tavernada aval aval dolanıyor diye adam yerine koymadığımız Yakup Beyefendi'nin altından bir kuvvacı bozuntusu çıktı. Evet Yıldız. Tüccar diye gezinen eski kocan bir kuvvacı.
Yok öyle bir şey. İftira atıyorsun.
İftira atsam mal kaçırıyor diye tutuklatırdım. Ya da senin gözünden düşmesi için başka kadınlarla münasebeti olduğunu söylerdim. Ama Yakup gibi birine <laughs> kuvvacı demek aklımın ucundan geçmezdi. Bu benim bile hayal dünyamı aşar.
Yakup kuvvacı değil, sıradan bir tüccardı.
Yıldız, koskocaman bir Yunan uçağını çalmış. Uyan artık.
Koluna ne oldu senin?
Gece gece ortalığı velveleye verme. Bir şey olmadı, hadi yat.
Filipos niye çağırtmış seni?
Bu tavernada bulunan matbaa malzemeleri hakkında bilgi almak istemişler.
En alakasız kişiyi çağırtmış Filipos.
Ben de aynen öyle söyledim. Benim dahilim olmadığını biliyorlar zaten. Bu ne?
Bilmem, sana sormak lazım. Geçen yetimhanede düşürdüğün mühür bu. Filipos'un mührüymüş. Bak bu da aynısı. Yakup sen ne işler karıştırıyorsun?
Yıldız bir iş için lazımdı.
Anlayacağın Yakup'un artık kurtuluşu yok. İçinde onun da bulunduğu bir gelecek planı kurduysan unutsan iyi olur. Hem bak ben hala vazgeçmiş değilim senden.
Boşuna heveslenme. Yakup buradan çıkacak. Suçsuz olduğu anlaşılacak. O yüzden defol git buradan.
Anlaşılan Yakup bir ipin ucunda sallanırken idrak edeceksin durumu. Öyle hemen.
Vaziyeti ne durumda baba? Yakup nasıl?
Evvela siz benim suallerime cevap vereceksiniz Yıldız Hanım.
Ne vakit bitecek bu ilaçlar?
Bir hafta daha muntazam almanız icap ediyor.
Kızım, daha önümüzde çok uzun bir yol var. Yürümen için ne gerekiyorsa yapacağız.
En zor kısmı halletti zaten. Bundan sonra da pes etmez herhalde, değil mi?
En çok uyku yaptığı için içmek istemiyorum. Hemen gözlerim kapanıyor.
Ağır bir ameliyat atlattınız. İlaçlar da ağır haliyle.
Azize Hanım, iyi misiniz siz?
Karargâhta kaldı aklım.
Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz sanırım.
Yakup ifşa olduysa sonrasında olacaklardan çok korkuyorum. Komutan Filipos bu işin ucunu bırakmaz. Yakup'la alakalı her şeyi tetkik eder. Bu da Cevdet'e sirayet edecek diye çok korkuyorum.
General birçok durumun üstesinden gelmeyi başardı. Bunu da başarır.
Damadının kuvvacı olmasının izahı yok. Ya Cevdet'i suçlarlarsa?
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ne konuşuyorsunuz öyle benden gizli?
Senden gizli ne konuşacağız kızım? Ablan için endişeleniyorum.
Azize Hanım, siz rahat etmeyeceksiniz. İsterseniz gidin bakın. Ben Hilal'leyim burada.
Olur, ben bir babana ablana bakayım. Karargaha gideyim, hemen dönerim.
Leo.
Herkes soru sorabilir, endişelenebilir. Ama sen hariç. Tamam. Sen bugün sadece kendini düşüneceksin.
Tamam.
Yani siz bugüne dek Yakup Bey'in herhangi bir şüpheli hareketini görmediniz, öyle mi?
Asla. Alelade bir adamdı Yakup. Hiçbir tuhaflık çarpmadı gözüme. Oğlunuz nasıl itimat edip ortaklık kurduysa ben de öyle itimat ettim. Sizin bildiğinizden daha fazlasını bilmiyorum kumandan.
Evlendiğiniz insan ile alakalı bizim bildiğimizden çok daha fazla şeyler bilmenizi beklerim Yıldız Hanım. Anlaşıldı. Baştan başlayalım. Yakup denen o hain ile ne zaman ve nerede tanıştınız?
Evlendiğimiz gün tanıştık.
Ne demek bu? Evlenmeden önce tanışmıyor muydunuz yani? Nasıl evlendiniz?
Babam öyle münasip gördüğü için.
Ne demek bu general?
Adetlerimiz kumandan. O vakitler annesi yanımızda değildi, bizim için zor zamanlardı. Yıldız'ın da izdivaç yaşı gelmişti. Hayırlı bir kısmet olunca ben de rıza gösterdim.
Hayırlı bir kısmet diye bula bula onu mu buldunuz?
Kumandan, sizin de bildiğiniz gibi Yakup Bey kendisini bana Simirne'de iş yapmak isteyen bir müteşebbis olarak tanıttı. Sonrasında Yıldız'ı görmüş, beğenmiş, izdivaç talebini dile getirince ben de çarşıda iş yaptığı, irtibatta olduğu kişilere kendisini sordum. Bana olumlu fikir beyan ettiler. Zaten kendisinin Simirne'de herhangi bir hısım akrabası da yok. Başka türlü düşünmek aklıma gelmedi açıkçası. Bugüne kadar da herhangi bir yanlış hareketini görmedim.
Anlaşıldı. Siz çıkabilirsiniz Yıldız Hanım. Meselenin sizi alakadar eden kısmı bu kadar idi.
Anne.
Kızım. Baban nerede?
İçeride Filipos'un yanında.
Niye tutuklamışlar Yakup'u?
Yakup'un kuvvacı olduğunu söylüyorlar. Filipos da beni sorguya çekti. Suçüstü yakalanmış Yakup.
Ailenizin içine soktuğunuz insanlarla alakalı daha hassas olmanızı beklerdim general.
Ben yeterince hassas davrandığımı düşünüyorum kumandan. Bugüne kadar şüpheleneceğim hiçbir hareketi olmadı. Görüyorum ki siz yine benden şüpheleniyorsunuz kumandan. Anlaşılan o ki benim kendimi size bir defa daha ispat etmem icap edecek.
İnsan böyle zamanlarda ne düşüneceğini bilemiyor general. Meymenetsiz bir tavernacı bile Kuvayi Milliye casusu çıkıyor baksanıza.
Ordumuzla alakalı hiçbir hususu kendisiyle konuşmadığımı bilmenizi isterim. İlaveten her ne kadar önemsiz dahi olsa tek bir evrakı bile eve götürmedim. Benimle olan münasebetinden bir fayda sağlayabildiğini zannetmiyorum. Öyle bir şeye ihtimal vermem kumandan.
Ne fark eder general? Defalarca karargaha girip çıkmışlığı var.
Bu teklifsizliğini biraz ben sizin oğlunuz Aleksi ile olan ortaklığına bağlıyorum kumandan. En son kontrol noktasından da bu sayede geçmişti hatırlarsanız.
Ee? Delirmemek işten değil. Ankara'ya yürümemize ramak kalmış iken uğraştığımız şeylere bak general.
Şimdi de Tekalif-i Milliye diye bir şey icat etmiş Ankara'daki sözde vekiller. Duydunuz mu?
Duydum kumandan. Halktan makine, silah, yiyecek içecek talep ediyorlarmış. Ellerinde kaldıysa verirler.
Türkler general. Türkler. Unutmayın ki mister Hamilton gibi bir İngiliz ajanını bile kendi saflarına çekmeyi başarmış bir millet. Adamları Yunan ordularının en üst mevkindeki iki generalinin burnunun dibine kadar soktular. Ama biz Türklerin neler düşündüğüne dair hiçbir bilgimiz yok. Hiç kimseyi içlerine sokabilmiş değiliz.
Bu hususta Yakup'tan faydalanabiliriz kumandan. En azından sorguda belki ağzından bir iki laf alabiliriz.
Hiç sanmıyorum general. Bugüne dek ele geçirdiğimiz kuvacıların hiçbirinin ağzından tek kelime alabilmiş değiliz. Adamlar yakalansalar bile ölümü göze alıyorlar ama tek kelime etmiyorlar. Şu aşamada Türklerin bir adım önüne geçmek bizim için her şeyden önemli general. Ama her şeye rağmen amacımız Yakup'u öldürmek değil. Onu konuşturmak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.